Adıyaman'da yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü nedeniyle Atatürk büstüne çelenk konulması ile başlayan program, Halk Eğitim Merkezi Konferans Salonu'nda düzenlenen etkinliklerle devam etti. Adıyaman'da konuşan İl Milli Eğitim Müdürü Hakan Gönen, öğretmenlik mesleğinde coğrafi bir sınırlama yoktur. Köyde de mezrada da her yerde öğretmenler vardır. Bizim görev anlayışımızda zaman mefhumu ve iklim şartları diye bir kısıtlama yoktur. Ülkemizin daha güçlü ve müreffeh bir ülke olması için, dünyada söz sahibi olmamız için geleceğimizin teminatı olan gençlerimizi çok iyi eğitmemiz gerekiyor. Bu işte biz öğretmenlere düşüyor. Bugünün tüm öğretmenlerimize kutlu olmasını diliyorum dedi. Öğretmenlik mesleğinin önemine değinen Belediye Başkanı Süleyman Kılınç ise öğretmenlerimiz hele bizim gibi köyde okuyan çocuklar için ciddi rol modellerdir. Biz onlarla gözümüzü açtık. Öğretmenlerimizin dünyaya açılan pencerelerimizdir. Onların giyim tarzları, konuşma tarzları ve yürüyüşleri bizim için çok belirleyiciydi. Bizim en büyük zenginliğimiz sahip olduğumuz yeraltı veya yerüstü kaynaklarımız değildir. Bizim en büyük zenginliğimiz sahip olduğumuz insan kaynağıdır. İnsanlarımızı yetiştirip geleceğe hazırlayacak olan da öğretmenlerimizdir. Saygın bir mesleği icra eden bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum diye konuştu. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla dünyanın en kutsal mesleğini icra eden öğretmenlerle birlikte olmaktan duyduğu memnuniyeti dile getiren Vali Mahmut Çuhadar da, öğretmenlik dünyanın en eski mesleklerinden birisidir. İnsanlıkla birlikte başlayan bu meslek, insanlık var olduğu sürece de devam edecektir. Öğretmenlik nesilleri yetiştiren ve ulusların gelişmişlik parametresini tayin eden bir meslektir. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk bir sözünde öğretmenler eserlerine imza atmayan sanatçılardır demekle öğretmenliğin ne kadar önemli bir meslek olduğunu ifade etmektedir. Öğretmenlerin sıkıntılarıyla, özverileriyle birlikte büyümüş bir kişiyim. Çünkü ablam ve eşim de bir öğretmendi. Evlatlarımızı, geleceğimizi teslim ettiğimiz ilim, irfan ve kültür ordusu tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum dedi.